Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Ben Buket. Yine size çok sağlıklı, rafine şekersiz ve glutensiz ama çok da lezzetli bir brownie tarifiyle geldim. Şimdi yapılışına geçelim. Ne kadar da kolay, pratik yaptığımı göreceksiniz. 15 tane Medine hurmasını sıcak suda beklettim. 20 dakika kadar zamanda yumuşadı. Ve bunun çekirdeklerini çıkarıyoruz. Hurmalarımızın çekirdeklerini. Hurma çok güzel bir tat ve lezzet verdi brownie'ye. Şeker yerine onu kullandık. Bütün malzemeleri göreceksiniz. Birazdan rondoda hallediyoruz. Hiç başka bir şey kirletmeden brownie'mizi oluşturacağız. Rondoya şimdi 1 su bardağı güzelce haşlanmış nohut koyuyorum. Benim hazırda konserve vardı, onu kullandım. 1 çay bardağı süt, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 tepeleme dolu yemek kaşığı kakao, 4 yemek kaşığı glutensiz un koyuyorum. 1 çay kaşığı kabartma tozu koyacağım. Çok koymuyoruz brownie'lere genelde. 1 paket de vanilya. Şöyle bir çektiğimde çok koyu kıvamlı olduğunu gördüm ve yarım çay bardağı daha süt ilavesi yaptım. Tam olarak kıvamı yakaladım. Siz de öyle dengeleyebilirsiniz. Çok koyu olursa biraz sütle, çok sıvı olduğunu düşünürseniz de biraz un ilave edersiniz. Şimdi bakın kıvam şöyle olsun. Tam güzel oldu çünkü. Hani size daha koyu ya da açık, daha sıvı yapın demeyeceğim. Tam böyle yapın lütfen. 15 çarpı 15 fırın kabıma gördüğünüz gibi yağlı kağıdımı kestim ki şart değil yağlı kağıt. Katı yağla güzelce yağlayabilirsiniz ya da sıvı yağla. Ona boşalttım ve düzeltiyorum. Fırınımı yaktım şu anda 165 derecede, önden ısıtılmış şart değil. Altı üst fanlı olarak ben pişirdim orta katta. Bir yarım saat kadar sonra kürdanımı soktuğumda baktım ki çok hafif nemli, artık alabilirim dedim. Çünkü brownie çok kurumasın lütfen. Soğuduğunda içi yine nemli kalsın. Zaten hurma onu çok güzel nemlendiriyor. 3 yemek kaşığı kadar damla çikolatam var. Bunu ben mikrodalgada erittim. 1 yemek kaşığı sütle de biraz açıyorum kıvamını. Kekimizin üstündeki ganaj çok sert olsun istemiyorum soğuduktan sonra. Şimdi bu ganaja bir de ben fındık koyacağım dövülmüş. Geçenlerde bir pasta yapmıştım ocak üzerinde fırınsız. Ona da böyle fındıklı ganaj koymuştum. Takipçilerim bilir, çok güzel oldu. Görüntü de mükemmel oluyor. Fındık ya da ceviz böyle taneli taneli bir görüntü verecek. Şimdi güzelce brownie kekimin üzerine bunu döküyorum. Şart mı? Hayır değil. Kendi başına da kek çok lezzetli. Bu da onun lezzetine lezzet katacak.
Şimdi ben buzdolabına koydum. İyice soğumasını istiyorum. Siz bu halde de ılık ılık yiyebilirsiniz. Çok lezzetli. İyice soğuduktan sonra artık çıkarabiliriz kabımızdan. Ne kadar kolay çıktığını şimdi göreceksiniz. Şöyle etrafından bir geçiyorum. Bu kıvamda pişirirseniz yağladığınızda da aynı şekilde kolayca çıkacağına inanıyorum. Güzel yağlayın yeter ki kabı. Bakın yağlı kağıdımı rahatça aldım. Altını göstereyim size. Harika pişti arkadaşlar. Şimdi artık dilimleyebiliriz brownie'mizi. Ben 3'e 3 9 dilim yaptım. Fakat gördüğünüz gibi güzel, çok güzel bir kalınlığı var. Daha büyük kalıpta yapabilirsiniz. Siz bunu yani 20-22 santimde de yapabilirsiniz. Çok güzel kaldırır. Şimdi dilimler kalın ve iri, o yüzden 9 tane. Siz rahatlıkla bu dilimleri tekrar bölerek arttırabilirsiniz dilimlerinizi. Çünkü çok doyurucu oldu. Bunun bir dilimi bile şu anda yani 2 kişilik söyleyeyim. O kadar güzel, tatlı ve nohut biliyorsunuz zaten tok tutucudur. Hurma öyle. Yani mükemmel bir şey oldu. Çok tavsiye ederim. Hepiniz yapın. Artık brownie'miz hazır. Çikolata soslu brownie'miz. Şimdi yumurta alerjisi olanlar, gluten alerjisi olanlar ve şekeri evine hiç sokmayanlar için ve çikolatalı lezzetleri seven takipçilerimin hepsi için tavsiye edebileceğim bir tarif. Bakın içine ne kadar güzel böyle hani çikolatalar olur, içi ezilir böyle bademli. Aynı onlar gibi bir kıvamı var. Videomu seyrettiğiniz için size çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Hepsi diye bildirim ziline de basarsanız çok güzel olur. Ben Instagram'da da Huzurlu Mutfak ve Huzurlu Diyet olarak varım. Orada diyet tariflerim var. Çok güzel bir sayfadır Huzurlu Diyet'te. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Yapanlardan yorumları bekliyorum.